Merhaba arkadaşlar. Inator Craft'ın bir bölümünde dahayız. Ben Arda.
Sarı.
Yanımda da Arda Bora var. Enayi.
Evet. Sen sarısın.
Yani Bora'yız biz.
Adam direkt oynamaz.
Slender. Sen ne zannettin oğlum?
Bir şey söylemedi.
Çok pis tırsıyorum amına koyayım. Lan çok hızlı hareket ediyor bu.
Çektim tabii ki Slender.
Lanet olsun. Bakın.
Shift'e basma, çok hızlı gidersin. Adam koşması biter adamın.
Al beni ver lan.
O, Y, O. Tamam yürü git kendine.
Lan önüne. Lan.
Ha, öleceksin diye bırakamıyorsun daha bir şeyi değil mi?
Lan fakir neredesin?
Ya şu adam fakir deme ya. Adam fakir değil yani. Takım elbise alacak parası var adamın. Fakir diyemezsin.
Lan bir tane takım elbisesi var o kadar ya. Şşt lan fakir. Lan fakir. Slender sarhoş. Huhu. Slender sarhoş. Gece pavyonlarda geziyor pezevenk. Abi.
Orada not var.
Hangisinde lan?
Orada burada ortadaki.
Ben oraya gitmek istemiyorum.
Gideceksin. Gitmezsen ölürsün. Nota ben bakacağım.
Salak zaten öleceğim.
Sen git. Ölmeyeceksin. Belki sekiz kağıdı toplayacaksın. Allah. sekiz kağıt toplasan bile ölüyorsun zaten. Boşver. En de sonunda öleceksin. En sonunda öleceksin. <laughs> Al kağıdı direkt al. Al lan.
Allah'ım.
Boş. Biraz yere aşağı bak. Biraz aşağı bak. Çünkü kağıtları alamıyorsun. Yani onu düşün. Ya uzaktan bile alamıyorsun.
Ekrana ne oldu lan?
Bir bok olmuyor Arda ekranı. Çok saçma ha.
Aynen.
Slender'da mı çıkıyor acaba o ses?
Ama bu bölüm hiç korkunç değil. Hatta Noel Baba'sı hiç korkunç değil. Slender Noel Baba.
Evet, normal olsun da yılbaşı. Ha. Ya shift'e basar koşma dedim ben sana ya.
Aa,
Hatun yoruluyor.
elim kalmış. Aynen ha.
Hatun yoruluyor oynuyor.
Bu Slender'ın karısı.
Acı. Ne, ne Slender'ı? Slender'ın karısı olsaydı zaten. İkisi de beraber takılırlar.
Ah, sabah akşam pompa.
Yavaşlar. Bir kere bile toplayamadın hala ya.
Bir tane topladım, çok pis korkuyorum.
Bir tane.
Bu ne lan?
S O S geleceksin şimdi. Dum diye sesler çıkıyor.
Lan taşın etrafında gezme öleceğim. Ha şuraya bak. I get, I get you. Sana bak.
Hayır almam ben onu.
Alacaksın.
Niye alayım?
Almazsan öleceksin, arkanda şu.
Nerede?
Kardeşim duvarın arkasında. Duvarın
Hayır almam ben onu.
alacaksın. Almazsın.
Almayacağım.
Tamam gidip en son alırsın. Öleceksin zaten en son. Bak orada. Fail mısın lan sen?
Almam ben onu.
Ya Arda alacaksın onu hadi. Seyirciler seni izliyor. Bok gibi videolar çekiyor zaten. Ya aşağı bakarak al.
Anne. Annemi istiyorum ben.
Tamam yeter yeter, o kadar basmış. Sen
Molly.
sen de gör. Canlı.
Vurdu mu?
İnsan.
Sırtına mı vurdu?
Lan dört dakika olmuş, sen iki dakika.
Aman feryadı.
Aa.
Ben boynum ağrıdı.
Ben de yatakta oturuyorum. Daha iki tane topladım ama sen gelebilir.
Biliyorum.
İki tane toplayınca da geliyor.
Ondan tırsıyorum zaten.
Ben sekizde ben sekize kadar geldim.
Nerede sekize kadar geldim?
Yani sekizinci etaba geldim ama sekize alamadım.
yediye geldim.
sekize geldim ama alamadım. Yanında bile yaklaşamadım. Yanından ya hile var bu.
Lanet olsun ya.
Tırsma bir şey olmaz. Şu suların etrafı.
Selektör yapan şeyin oraya gitmeyeceğim ben.
Selektör.
S O S ya.
He, o en son oraya. Oraya en son. Çünkü oradan sonra yanında doğuyor.
Gitmeyeceğim. İstemiyorum.
Arkadan Arda'ya cesaret veriyorum.
Lanet olsun Slender. Uhu, Slender sarhoş.
Sen de sarhoş olunca sandım.
Öğrenci. Bir takım elbiseyle dolaşıyor gerizekalı.
Arda, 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 Arda.
Anne! Kaç lan kaç, Slender geliyor. Anne!
Arda, Arda! Geçme Arda.
Oğlum ağaca yapıştım. Lanet olsun.
Arda oraya gitme, oradasın.
Ne gülüyorsun lan?
Lan arkanda salak.
Salak, onu ben de biliyorum.
Al arkanda gel.
Öleceğim birazdan.
Evet, titriyorsun zaten. Yok şu an titremiyorsun. Sesler çıkıyor bak bak. Arkana bir bak öleceksin.
Bakmayacağım.
Bakma zaten. Bakarsan bak öleceksin diyorum.
Lanet olsun. Slender.
Arda!
Annenle yattım.
Shift'e bas. Arda shift'e bas. Ağaca çarpma Arda.
Slender annenle yattım. Koş lan. Bakayım mı? Bakayım.
Yani arkanda değilse sorun yok. Arkana bakma. Arda koş. Arda koş. Arda öyle koşma. Öyle koşma, önüne bak.
Vaaay, canım böyle koşmak istiyor.
Ön... Ya oğlum öleceğim. Ölmedi lan adam. Sakın. Arda.
Ölüme meydan okudum.
Arda. Arda sakın. Arda Slender bakma. Arda.
Ben ölüme meydan okuyan adamım.
Arda arkanda.
Onu ben de biliyorum.
Arkanda.
Lanet olsun.
Behind you, behind you. Geldi.
Keşke onu almasaydım.
Çok kağıdı aldığın şey arkanda olacak. Biraz kötü ben. Ya ciddi sesler çıkıyor şu an burada. Bende çıkıyor muydu öyle sesler?
Hayır.
Bende çıkmaz tabii.
Anne. Bu ne lan? Ağaç.
Nasıl özellik lan?
Ağaç.
Parlıyormuş.
Ağaç.
Merhaba ağaç. Bugün nasılsın? Ağaçla sohbet et, Slender seni zannediyorsun.
Lan takıldım.
Lan ne oldu? Ağacın damarı köküne sarıl. Ne duruyorsun lan? Şu bak şuraya git, burada şey var. Not. Hani vardı ya. Orada değilmiş galiba. Yanlış.
Orayı.
Arda garip garip sesler çıkıyor senden. Bende bile çıkmadı. Sende çıkıyor ya.
Lan kapa lan şunu.
Kapıya mı boş ver.
Ben Minecraft oynamak istiyorum. Lanet olsun.
Bence sen bu bölümde öleceksin. Ya Arda intihar et gitsin ya.
Öleyim mi?
Ya en de sonunda öleceksin zaten. on dakika olmadan geber.
Ye beni Slender.
Bak lan, bak lan Slender'a, bak bak. Her bak bak. Koşarak önüne git.
Ölüme meydan okuyorum.
Koşarak önüne git.
Kürt!
Allah!
Kürt! Kürt sen bana bir şey yapamazsın. Kürt!
Oha bir şey olmuyor.
Kürt! Allah belanı versin. Lanet olsun. Kapa lan şunu. Irıs çocuğu.
Ölüme meydan okuyan adam. Evet.
Arda Sarı.
Bu bölümde son.
Lanet olsun. Minecraft videosunu seyredin. Şimdi çekeceğiz. Adam olun lan. Kapa lan şunu.
Ay.
Bye.